Size merhaba arkadaşlar. Bir yaz bir kış Yeditepe günlüklerinden sizlerle beraberiz. Şimdi haftanın son günü artık. Yine bir okula gidiş yolu, yine bir okula yürüyüş sahnesiyle <laughs> karşımdasınız. Aa, düğün var ya. İnanamıyorum. Sokak düğünü. Düğün değil galiba. Bu kız alma töreni mi oluyor? O tarz bir şey galiba. Böyle çok fazla şey var, enerjim var. Böyle size her şeyi anlatmak istiyorum falan. Bakalım ama günün devamı daha bitmedi. Daha yeni başlıyoruz. <sighs> Bakalım neler yaşayacağız. İzlemeye devam edin. Unutmadan da size söyleyeyim şeyi hemen. Biraz hastalandım. O yüzden de çok fazla. Yani geçen hafta neden video gelemedi sorusunun cevabı hastalanmam. Aslında zehirlendim. Bunu size söylemeyecektim de kahveden zehirlendim arkadaşlar ya. Sanırım içindeki süt bozuktu diye tahmin ediyorum. En azından öyle düşünüyorum. Lan hava ne kadar sıcak ama çok güzel bir hava var. Umarım böyle devam eder. Ya aslında vize haftası geçtikten sonra devam etsin böyle güzel havalar ya. Ben yoksa ders çalışmayı nasıl başaracağım bilmiyorum. Hava aşırı iyi. Böyle tam arkadaşlarınla karşıya gidip kahvaltı yapmalık bir hava var. Öyle. <laughs> Bugünün planları belli. Bütün gün borçlar çalışılacak. Net yani.
İnsanlara aldırış etmeden video çekersem çok mu utanmaz oluyorum? <laughs> Garip bir his. <laughs> Yani böyle herkesin içindeyken video kaydetmek. Bence ama alışacağız ya. Yani o şeyi atlatmaya başladım diyebilirim. Hani bu da güzel bir gelişme. Şimdi kütüphaneye doğru ilerliyorum. Geldik yine. <laughs> Orada görüşürüz.
Sweeter than the taste, sweeter than the taste, sweeter than the taste of a cherry so sweet, yeah.
Yeniden merhaba. Saat 5, 5.30 falan. Şimdi tekrardan eve dönüyorum. Niye peki eve dönüyorum? Soru işareti. Kütüphanede odaklanamadım. Geçen hafta size şeyden bahsetmiştim. Evde odaklanamıyorsak kütüphaneye geliyoruz. Şimdi de kütüphanede <laughs> odaklanamadık. O yüzden eve dönüyoruz. İyi denk geldi. <laughs> Böyle şeyler yaşayabildiğimizi görmüş oldum yani. Her zaman öyle istediğimiz verimi alamayabiliyoruz kütüphanelerde. Bugün de o günlerden bir tanesi. Şimdi eve gideceğim. Aslında çok hani odaklanamadım dediğim yani çok kötü bir gün değildi. Verimsiz bir gün değildi. İdareyi kendi çapımda bitirmiş bulundum. Şimdi de borçlar çalışacağım. Eve gidip borçlarda güzel bir kademeye gelmek istiyorum. Umarım başarabilirim. Allah'ım bu havanın mükemmelliği peki. Hava o kadar güzel ki <laughs> insanın yani ders çalışmadan sahile inip oturup böyle piknik falan yapası geliyor. Hani öyle bir ortam. Ama işte biz de vizelere çalışmak zorundayız.
Yeniden merhaba. Bir yaz bir kış Yeditepe derken size <laughs> ciddiydim. Gördüğünüz üzere yağmurlu bir günle karşınızdayım yine.
Waking up wasting time is all I do.
<sighs> Ben anlamıyorum. Mesela dün 16 derece falan da hava. Bugün 9-8 derecelerde oynuyor. Yani bir anda böyle bir düşüş tabii ki şey oluyor. Donuyoruz yani soğuktan. Yani bu havalarda hasta olmayacağız da kim olacak? Öyle. İnanmıyorum. Nasıl bir yağmur başladı şu an ya. Biraz daha soğuk olsa hava kar yağacak yani.
Sun is about to go down. So what you doing tonight? It's everything I can't think of. Waking up at noon, wasting time is all I do. But now when I'm with you, so much time, nothing to do. I'm dropping you text now. You said you want me when it's that.
Yine yorucu günü geride bıraktık. Şimdi fotokopiciden çıktım. Notlarımı aldım. Eve gidip onları çalışmaya başlayacağım.
Want this to last. Said you want it honest. I'm giving you my hand.
Kahvemi aldım, şimdi eve gideceğim. Yine yoğun bir gündü. Ama güzel de bir gündü, verimli bir gündü. Size şeyi bahsedeyim. Sınavlara yaklaşık 3 gün falan kaldı. Artık ilk vize başlayacak. Sinir stres harbi başlamış durumda. Yani tepkisel olarak da böyle herkes ne diyeceğini falan da bilmiyor. Ben de haliyle bunalıma girmek <laughs> üzereyim yani kısaca. Yeni video nasıl gelir onu bilemeyeceğim. Belki böyle bir vize haftası tarzı bir video çekebilirim. Onu da işte istiyorsanız yorumlara belirtin lütfen. Başka size söylemem gereken... Bir de arkadaşlar şeyi söyleyeyim ya. Kanala abone olun. <laughs> Yani mesela bir şeyle uğraşıyoruz, ilgileniyoruz ama hani siz abone olmadıktan sonra, beğenmedikten sonra o videoyu yapmamın bir mantığı kalmıyor. O yüzden lütfen görüşlerinizi bana belirtin ki ben de ona göre bir yol çizeyim kendime. Diyeceklerim bu kadardı. Artık evde görüşürüz. Kim nazar değdirdi? Bu hava çok güzel diye söyleye söyleye kim nazar değdirdi ya? Allah'ım yarabbim ya.
Selam. Şimdi eve geldim. Ders çalışmaya devam edeceğim. Borçlarda son bir kısma gelmek üzereyim. Artık onları da hallettikten sonra pratik çözmeye başlayacağım. Hadi başlayalım.